Selamünaleyküm. Öncelikle selamünaleyküm. Bugün inşallah güzel bir oyuna başlayacağız. Ah be. Hızlı başlangıç oldu. Beni başlayan bir oyuna attı. O yüzden girişi yapamadım sen. Bugün kütüphanede güzel bir maç çıkartmaya çalışıyoruz. İnşallah bizim bir kazanacağımız maç çıkar abi. İnşallah. Bu arada arkadaşlar, bana bir tane benimle oyun oynamak isteyen var mı? Böyle rank kasarız beraber. Ben ID'mi maç sonunda göstereceğim. Arkadan ses var. Yok. Biri reload yapıyor ama sesini tam alamıyorum. Hop şurada. UMP değiştik. Kör oldum. Atla atla be. Tamam. Yapacak bir şey yok. Zaten birinciyiz bizim takımda. Of adamlar. 5 olmuyor. Neyse. İnşallah alacağız. Hop. Kardeşim ne yapıyorsun?
Killing spree for the blue team!
Uf çok iyi aldım. Çok iyi aldım. Baş koymuş. Ben böyle bir şey görmedim. Ses var. İyi diyorsun sen. 4 600. Şimdi orada arkadaş. Dur.
Killing spree for the blue team!
Dur. Hadi sen de gel. Aa ama orada çok bot gibi oynadım. Dur benim burada bilmiyorlar. Kaç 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 aşağı. Kaç kaç kaç. Topuk. Topuk olmadı be. Neyse bir şey olmaz. Güzel güzel eğlenceli bir oyun gidiyor. Arkadaşlar bu ara kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Ya oh.
Enemies ahead!
SKS. Hayır be. P90 varmış. Neyse. Bu aralar PUBG'ye giremiyordum bir sıkıntıdan dolayı. Sıkıntıdan dolayı. O yüzden bir şey yapmadım. Kanka çıkar mısın? Tekrardan başlangıç. Bu arada arkadaşlar PES videosu gelsin mi? Gelsin mi sizce? Test oyunu. Oh, onu da aldım. Tamam. Tamam.
The blue team is about to win.
Gel buraya. Tamam bak da atlamadı. Öldü mü lan bu? Bir numara aldı. O nasıl çıktı ama aldı. Alınmasını da biliriz. Oy! Oy!
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Uy! Aa, ölmedi. 118 ne lan? Alsaydım var ya mükemmel olmaz mıydı arkadaşlar ya? Neyse yapacak bir şey yok. Aldım. 15'iz. Şimdi bunu alıyorum. Buradan adam çıkarsa yok.
Marked a location.
O zaman aşağıda var. Şuna aşağıda koymuştum mu? Adamlar 11 ya. Rahat oynayabiliriz aslında. Bence merdiveni hop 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 hop. Ya niye çalıyorsun onu? Ben dedim çaldım. Arkadaşlar bitirelim mi? Bitiriyorum. Hop, hop pardon pardon pardon. Yes. Allah'ını sever. Aa, olmadı be. Olmadı be. Olmadı. İnşallah bitiririz arkadaşlar. ID'mi bırakacağım. Aha. Aha. Sar sar sar. Durmuyor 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 durmuyor. Durmuyor durmuyor. Hop bir tane daha. Aa, olmadı yine olmadı yine olmadı. İki tane vurmam da ölmedi. Dur bir dakika. Bu arada arkadaşlar yapacak bir şey yok. Adamlar geliyor. Kaybedersek olmayacak bu video.
Adamsın. Fake atar. Mermisi şimdi. Ya ama yeter ya. Ya ama çıldıracağım. Uf, of. Tam oradalar. Birini yakalayıp koşuda yaşadı koymam lazım beynine. Aha. Ya yeter ya. Yeter ya. Aa, bizden değil. PUBG yapma. Yapma. Şami. Bana patiko. Ya kör, bana niye sıkıyorsun? Yes! Kazandık. Kazandım. Yay yay. Yine bir güzel bir video. Durun durun. Evet arkadaşlar. Bu nasıl kostüm ama? Allah'ın izniyle bu elde kazandık. Arkadaşlarımıza bir bundan. Evet arkadaşlar. Güldük, eğlendik. Şimdi acı kısmına videomuzu bitirelim. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Videomuz güzel bir video oldu. ID'm de burada. Görüşmek üzere.